Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Bu videoda sizlere sineklik imalatını hem kolaylaştıran hem de hızlandıran Adanet Sineklik İmalat programımızı göstereceğim. Ölçü hesaplamalarından profil kesim listesine kadar her şeyi sizin yerinize hazırlayan bu programı gelin birlikte inceleyelim. Şimdi ilk açılış ekranımız burası. Böyle bir kullanıcı girişi bizi karşılıyor. Şifre default olarak bir geliyor. Sonra isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Giriş yap dedik. Buradan dosya menüsünden yeni proje dediğimizde bize bir proje ekranı çıkıyor. Mesela ilk önce bir plise kapı sinekliği ile başlayalım. Ölçüler milim olarak çalışıyor. dokuz yüz milim eni, iki bin üç yüz yüksekliği. Adet bir kalsın şu an için. Seri, burada plise sineklik var, Aykim sürme var, yeni nesil sürme ve benzeri türler var. Biz şimdi yirmi altı milim plise sineklikten gidelim. Tip diyor, yatay, dikey, duble, gezer olarak veriyor. Diyelim ki yatay olsun. Tül seçimi yirmi altı milim plise tül. Alüminyum rengini de beyaz seçtik. Burada conta ölçüsü kutucuğu var. Eğer ölçünüz conta ise bu kutuyu işaretliyorsunuz. Değilse aynen devam ediyoruz. Bu aşağıda kaydet butonu var. Kaydet diyoruz. Bize bir cari soruyor. Kayıtlı carilerden birini şimdilik şey yapacağım. Ama kayıtlı cari yok. Hemen bir basit bir deneme cari diye bir şey oluşturalım. Kaydet dedik. Buraya deneme cari diye bayinin ismi geldi. Diyelim ki onun da Ahmet Bey diye müşterisi var. Ekle dedik. Sipariş başarıyla kaydedildi. Burada şimdi isterseniz şuradan imalat listesi oluştur butonuna basarak bu şekilde bir, e, P D F halinde hem profillerin kesim ölçülerini, e, hem tülün kesim ölçüsünü, tepe sayısını, e, delik aralığını ve ip boyunu buradan görebiliyorsunuz. Yine geliyoruz buradan maliyet hesapla butonuna bastığımız zaman detaylı bir şekilde kaç kilogram kasa gitmiş, ne kadar kanat gitmiş, bunlar ne, birim fiyatları ne tutmuş diye hesaplıyor, aşağı veriyor. Onun altında işçilik kalemini, K D V kalemini bu tabi isterseniz istemezseniz bunları eklemeyebiliyorsunuz. Genel toplamımızı bizim çıkartmış oluyor program. Gene programın güzel özelliklerinden biri işinizin daha profesyonel gözükmesi için burada etiket sekmesi var. Etikete bastığınız zaman barkod yazıcınız varsa barkod çıkarıp, e, bu şekilde sinekliğin özelliklerini sinekliğin üstüne yapıştırabiliyorsunuz. Bunun haricinde geçmiş sipariş kontrolü yapabiliyorsunuz. Mesela siparişler dediğimizde biraz önce oluşturduğumuz sipariş burada gözüküyor. Bu siparişe sağ tıklar imalat dersek mesela ne yaptı? O zaman durumunu imalata çevirdi ve imalat tarihi attı. İmalata almış oluyorsunuz aslında bunu. Bunu yaptığımız zaman da cariyi direkt borçlandırmış oluyor. Bu programı sadece sineklik imalat ölçüleri çıkaracak bir program olarak görmeyin. Aynı zamanda muhasebenizi de tutuyor. Mesela şurada dosya diyoruz, cariler diyoruz. Bizim bir tane şu an kayıtlı carimiz var. İki kere tıkladığımız zaman bakın bir nolu sipariş bin on sekiz lira kırk bir kuruş bir borçlandırma yapmış. Bakiyesi yani bin on sekiz lira kırk bir kuruş bu bayinin deneme cari olanı.
Biz buna istersek bayi diyelim ki geldi, bir e, ödeme yaptı. Buradan ödeme kutucuğunu seçip bin T L'yi girdiğimiz zaman bakın buraya bin T L oldu. Bayinin borcundan düştü. Bu şekilde yazdır diyerek de cari hareket raporu görebiliyorsunuz. P D F olarak da müşterilerinize gönderebiliyorsunuz. Bunun dışında parametreler bölümümüz var. Buradan alüminyum alış kilogramlarınızı girebiliyorsunuz. İstediğiniz renklere burada veriyor ama siz isterseniz başka renkler de ekleyebiliyorsunuz. Buradan tül fiyatlarını güncelleyebiliyorsunuz. Buradan aksesuar fiyatlarını güncelleyebiliyorsunuz. Ve gider parametreleri bölümünde K D V ve işçilik bölümünü güncelleyebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Programımız kısaca bu kadar. Aslında bu kadar kolay bir program. İzlediğiniz için teşekkür ederim.